Türkiye'de yaş meyve ve sebze üretiminde verimli arazilere sahip olan Tokat Kazova bölgesinde domates hasadı sürüyor. Güryıldız köyünde sabahın ilk ışıklarından itibaren tarlada çalışan mevsimlik işçiler gün boyunca domates topluyor. Yaklaşık iki hafta önce tarlada kilosu bir buçuk T L'den sezonu açan domates üretiminin artması ile bir T L'ye düştü. Marketlerde ise domatesin kilosu beş T L'den satılıyor. İç piyasada ürünün bollaşması ve ihracat olmamasından dolayı fiyatların düşmesinden yakınan çiftçiler maliyetlerini karşılayamadıklarından yakındı.
Vallahi domateste durum vahim abi. Yani fiyatlar çok düşük ki düşük. Şöyle e, aldığın pahalı, sattığın ucuz. Geçen sene yüz on bin lira olan gübre bu sene iki yüz elli bin lira.
Evet.
Bu yer domatesinin maliyeti bana bir lira, satıyorum bir lira. Yani o yüzden şu Kazova'da hiçbir tane eken biçen kalmadı. Herkes Mısır'a döndü, pancara döndü. Yok, bir kırkından bir elli, bir yetmişten başladım ama iki günün içine biraz bolardım mıydı ister istemez düşüyor.
Evet. Daha da düşer mi fiyatlar?
E düşer. Yani talep olmadı mıydı, ihracat olmadı mı bu işte şey olmaz yani. Mersin bölgede şurada burada ihracat olsa buraya yansıyor. Neticede iç piyasa bunu kaldırmıyor abi.
Evet.
Yani ben mesela burada domatesin kilosunu bir lira versem marketin rafına baksam üç lira.
Evet.
Yani e, satıcı benden daha iyi abi. Bunun eziyetini çeken, celfesini çeken, her şeyini çeken benim. <laughs> Şeye baktığımda satıcı benden rahat.
Evet.
Ya biz halde mesela iki bin yedi, sekiz, dokuz yani o senelerde bizim halde kırk kamyonun kalktığını biliyorum. Şu anda bir tane benim haricimde yapan yok. Niye yapsın abi? Yani vatandaşı yapanı dansıyorlar bizim buralarda. Aklını kaybetmiş diyorlar veya boşuna uğraşıyor diyorlar.
Evet.
Halbuki yani bunda o kadar kişi faydalanıyor, o kadar kişi ekmek yiyor, bunun mazotuydu, kırılan parçası da. Yani bir buçuk trilyon katma değer üretiyorum abi sadece kendim.